Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Bursa İznik Gürmüzlü'de köy yerleşik alanının içerisinde kalan beş yüz otuz metrekare satılık arsamızla ilgili olacak. Arsamız göl ve orman manzaralı, doğa ve açık arazi manzaralarına da sahip. Toplamda beş yüz otuz metrekare arsamız köy yerleşik alanı içerisinde olduğu için iki yüz elli metrekare ev yapımına müsaadesi var. Bu iki yüz elli metrekarelik evi istenirse ortak bir giriş sayesinde iki bağımsız bölüm şeklinde yapılabiliyor. Tapuda bağımsız bölüm olarak ayıramıyoruz. Ancak iki ayrı kapı numarası alabiliyor. Tabi bu imkan da bize bu arsamızın iki parça hisseli şekilde satılabilmesini de beraberinde getiriyor. Vasfı niteliği arsa olduğu için tapuda iki yüz altmış beşer metrekare şeklinde iki parça hisse, üzerinde de yüz yirmi beş metrekare bir ev olabilecek bir arsa özelliği de taşımış bulunuyor. Resimlerden de gördüğünüz gibi arkadaşlar göl manzaramız var, orman manzaramız var, doğa ve açık arazi manzaramız var ve mevcutta da meyve bahçesi şeklinde de aktif olarak kullanılıyor bu yerimiz. Bu yerimizin satış fiyatı bir milyon iki yüz kırk dokuz bin T L arkadaşlar. Dediğim gibi içerisine iki yüz elli metrekare ev yapılabilen, beş yüz otuz metrekare arsa alanına sahip olan bu yerimiz İstanbul merkezden bir buçuk iki saatte ulaşılabilecek bir konumda. Bu yerimiz alıp ev yapıp oturayım, hafta sonları da gidip kafamı dinleyeyim diyebileceğimiz mahiyette piyasa değerlerine göre normal bir fiyatta olan satılık arsa, ev yapımına izinli, elektrik, su ve yol problemi yok. Altyapısal olarak her türlü imkana sahip, köy yerleşkesinin içerisinde olduğundan dolayı da diğer yapılaşmalara da yakınlığı mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.